Merhaba arkadaşlar.
Baba
Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte hamburger yapacağız.
bunları
Süresiz arkadaşlar yarışma. Kim ilk yaparsa diş ses seçecek. Evet arkadaşlar, benim dediklerimi konuşuyor arkadaşlar. Bebek ya daha iki yaşında. Hadi o zaman başlayalım. Bir.
Kiminki güzel olursa onu seçeceğim.
Evet. Bir, iki, üç, başladı. <laughs> Kardeşim bu arada hala.
Gitti. En baştan
O zaman düşünme. Düşünmemeye çalış. Daha patateslerim var. Bitti arkadaşlar. Siz görün diye tepsinin üstüne şuraya koyacağım. Tepsinin üstüne koyacağım diyecektim. Patateslerim nasıl arkadaşlar?
gitti de baba da yine.
Tamam tamam Deniz kardeş.
Evet, nasıl gidiyor Kumsal?
Şöyle şu.
Heyecanından bahset.
Evet bu arada arkadaşlar süresi olduğu halde ben hala kazanmak için hızlı yapmaya çalışıyorum.
Deniz, seninki nasıl gidiyor?
İyi.
Ne yapıyorsun şu an?
Deniz'e yardım Arkadaşlar Deniz'e yardım edeceğim. O bilmiyor çünkü. Kardeşim yani. Bak Deniz.
Ben bunu yaptım candan önce. Ama
Ben de yaptım.
Deniz, heyecanlı mısın?
bunlar ateş.
Nelerin hazır Deniz, söyle bize.
Bunlar bu bu. Bu değil.
İçeceğini hazırla. İçeceğini hazırla o sırada kola arkadaşlar böyle.
Dura gitti. Arkadaş ben
Şunlarmış şakacıktan arkadaşlar. İçeceklerimiz hazır.
çekiyorum.
Ay.
Hadi tepsiye koyun bakalım kiminki güzel olacak.
Hemen arkadaşlar koymaya çalışıyorum. Bir dakika.
Deniz'e sen yardım et.
Bir dakika.
O da
Ses.
Deniz dur bekle.
Aa, düşürüyordum. Ama düşürmedim.
Evet, Deniz'inki galiba hazır olmak üzere.
Ya arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
hadi hadi. Bunu ben de baba.
Gir.
Ben en baştan babam bunu.
Arkadaşlar.
Ben de ben de babam.
<laughs> Deniz şöyle koysana hemen.
Onu da tepsiye koy.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar diye Deniz kardeşim. Arkadaşlar ketçap mayonez de koyuyorum.
Ben oldum.
Ve bitti.
Evet.
Evet, hazır.
Al bakalım ses.
Ama gideceğiz.
Arkadaşlar ikiniz de çok güzel yarıştınız. Gerçekten çok güzeldi.
Gideceğiz.
Tamam.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Gideceğiz.
Kaç puan? Mesela.
İkinize de on üzerinden on veriyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye. Bye.
Bay bay.
Bye.